Hadi şimdi.
Değil mi? Biz yeni kadınlar dedik.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar
Arkadaşlar merhaba, zombi avına çıkacağız. Bir tane bir şey arıyoruz.
Baba
Hadi ben de evinizi koruyacağım, tamam mı? Ben de sizin evin bekçisiyim, tamam mı?
Ya canavar gibi bir şey işte var.
Baba, sen de evde parti yap, tamam mı?
Tamam. Hadi şimdi hadi silahlarınızı alın, zombi avına çıkın bakayım.
Tamam. Tamam. O de evde kalsın.
Ha. Tamam, ben de evde bekçilik yapacağım, tamam mı?
Baba yok. Parti parti.
Parti yapacağım.
Evet.
Tamam hadi.
Şimdi arkadaşlarımıza da gidelim.
Hadi giy ayakkabılarını da.
Ben.
Yusuf hadi sen de. Hadi hazırlığınızı yaptınız, telsizinizi aldınız mı?
Lan gitsene.
Hani telsizin nerede Yusuf? Tamam, diğer küçük silahını da almışsın.
O dile de
Nereye gideceksin zombi avına?
benim adını istediniz. Benim aklım.
Giydiniz mi? Hazır mısınız?
Evet.
Hadi çıkın bakalım, zombi avına çıkın.
Siz bana burası aslanım.
Hadi gidin zombi arayın, zombileri bulun, öldürün.
Aa, ben öldüm. Öldü.
Başka?
Üç
Ne yaptınız? Buldunuz Yakup zombiyi.
Evet.
Dur lan, dur lan, dur dur.
Ben
Gel buraya.
Baba önümüze de güzel dönmüş. Bir tane de benim adına.
Tamam, sessiz olalım.
Baba.
Gel. Zombi var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf'la Yakup zombi avına çıkmış. Zombi yakalıyorlar. Bakalım hangisi zombi bulacak?
Mavi zombi buldum lan.
Hani nerede?
Burada saklanıyor. Çok. Zombiler şakacıktan var.
Zaten şakacıktan var oğlum. Sadece biz oyun olsun diye oynuyoruz. Hadi ne yaptı zombi? Buldunuz mu?
Bir tanesine elektrik attı.
Yakup. Zombi buldunuz mu?
Dur lan, dur lan. Dalma, dalma. Elektrik şoku verdi.
Buldum ben bizim.
Hadi öldür zombiyi.
Elektrik şoku buldum.
Şimdi bizim
Ay. Aha. İçinden bir tane anahtar çıktı.
Nerede?
Elimden.
Tamam.
Şakacıktan var anahtar.
Hadi şimdi Yakup'a haber ver. Sen zombi buldunsa hemen Yakup'a haber ver telsizle.
Vurdum öldü.
Ya ama Yakup'a da haber ver.
Anahtarını koydum buraya.
Evet arkadaşlar, şimdi zombi avına çıktılar. Bakalım ne yapacaklar.
Baba.
Efendim.
Bak. Sessiz son bir.
Zombi.
Zombi yazı. Ben bir zombi alacağım.
Allah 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 Allah!
Ondan sonra ben erkek'e Ne?
Gelsene! Gel!
Ne oldu?
Anahtar buranın. Allah! Ne vermiş?
Hadi hadi ben neredesin?
Bana bir tane bir şey çıktı.
Baba.
Bu ne lan?
Biçiminden.
Bakayım. Açtım kapıyı.
Sen